Başbakan Erdoğan Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu. Batı yanlısı bir anlayışla yapılan konuşmada Haçlı vurgusu dikkat çekti. Erdoğan, Haçlı seferlerinin sözde faydalarını Avrupalılara anlattı.
Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin davetlisi olarak Strasbourg'a giden Başbakan Erdoğan, genel kurulda yaptığı konuşmasının büyük bölümünü Haçlı seferlerine ayırdı.
Hristiyan dünyası ile İslam dünyasının birbirine bakışı tarihsel süreçte büyük oranda Haçlı seferleriyle şekillenmiştir.
Özellikle İspanya ile ortak yürüttükleri Medeniyetler İttifakı'na vurgu yapan Başbakan, Medeniyetler İttifakı projesinin bugün dünyanın açlığını hissettiği bir boşluğu doldurma noktasında önemli bir girişim haline geldiğini vurguladı.
Esasen Medeniyetler İttifakı girişimi bugün dünyamızın açlığını hissettiği bir boşluğu doldurma noktasında önemli bir girişim haline geldi.
Erdoğan bu açıklamasıyla bildik güç eksenli siyasi vaziyetini bir kere daha dillendirmiş oldu.
Mimaride, dilde, musikide, günlük yaşam alışkanlıklarında Haçlı seferleri son derece etkili olmuştur.
Başbakanın Batı eliyle ifsada sürüklenen yeryüzünün halini görmezden gelmesi ise dikkat çekti.
Bugün de aynı idealler etrafında hizmetlerini sürdüren siz değerli milletvekillerine ayrıca teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Hristiyan dünyası ile İslam dünyasının birbirine bakışı tarihsel süreçte büyük oranda Haçlı seferleriyle şekillenmiştir diyen Erdoğan'ın tarihe yeni bir bakış getirmeye kalkması tepki çekti.
Bugün Haçlı seferlerinin bir başka boyutunu da görmek, Haçlı seferlerini artık farklı şekilde değerlendirmek durumundayız.
Varlığını çatışmalar üzerinden oluşturmaya çalışan Batı'nın savaşsız yaşayamayacağı, düşmansız siyaset yapamayacağı kendilerince ifade edilirken Başbakan'ın hangi akla hizmet ettiği merak konusu oluyor.
Haçlı seferleri iki kültürün, iki medeniyetin, iki dinin karşı karşıya gelmesinden ziyade birbirini tanıması, birbirini anlaması ve birbirinden etkilenmesi sonucunu da doğurmuştur. Bilimde, sanatta, mimaride, dilde, musikide, günlük yaşam alışkanlıklarında, hatta yeme içme kültürlerinin transferinde Haçlı seferleri son derece etkili olmuştur.
Müslümanlara yeryüzünde yaşama hakkı vermemek, mukaddes sayılan toprakları ele geçirip diğer inançlara mensup insanların ibadet yapmalarına engel olmak ve Müslüman coğrafyalardaki zenginliği kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak için yapılan Haçlı seferlerinin böylesi faydaları olduğu vurgusuysa kraldan çok kralcı olmak şeklinde yorumlanıyor.
Bugün Batı medeniyetinin temellerinde de Doğu medeniyetinin temellerinde de bu karşılaşmanın etkisini hiç kimse inkar edemez.
Haçlı seferleri tarihi sadece savaşlar, çatışmalar tarihi değil, aynı zamanda bir kültürel etkileşim, yakınlaşma, birbirini doğrudan tanıma tarihidir.
Erdoğan, tarihi artık savaşlar, çatışmalar, kamplaşma ve kutuplaşmalar üzerinden okuyamayız ifadelerini kullandı.
Tarihi savaşlar üzerinden okuyanlar, geleceği barış üzerine inşa edemezler. Haçlı seferlerini derin hafızasından silemeyenler, kendi toplumlarına da, bölgelerine de, dünyaya da barış ve hoşgörü vaat edemezler.
İslam coğrafyalarına yapılan müdahaleleri bile Haçlı Seferi olarak adlandıran Batı'nın niyeti açıkça ortadayken, Haçlı Seferlerine olumlu anlamlar yüklemeye çalışmak Batı tarafından da hafife alınıyor.
Yaklaşık bin yıl önceki bu karşılaşmalar, bin yıl boyunca ön yargılara, yanlış anlamalara, bloklaşma ve kutuplaşmalara bir bahane, bir gerekçe olarak görülmüştür.
Müslüman coğrafyalarının savunmasına olan ihtiyaç her zamankinden fazla hissedilirken, Başbakanın Avrupa'da yaptığı açıklama kamuoyunda oldukça büyük üzüntüyle karşılandı.
Haçlı seferlerini artık farklı şekilde değerlendirmek durumundayız.